Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Bugün size E-Devlet ile ilgili bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Tabii bu hazırlayacağım videoda hepimizi ilgilendiren, hepimizin de çok işine yarayacak olan bir video olacak arkadaşlar. Bu nedir? Nasıl olur? Nereden nasıl başvurabiliriz? En güvenli şekilde. Tabii ki devlete güvenemeyeceğiz de kime güveneceğiz arkadaşlar? Değil mi? Onun için de hep E-Devlet üzerine olacak arkadaşlar yaptığımız bütün işlemler. Daha önce Ruhsar Pekcan, yani Ticaret Bakanımız Ruhsar Pekcan açıklamıştı. İstenmeyen SMS, sesli arama veya e-posta gibi ticari elektronik iletilerin önüne geçmek amacıyla 7 Ocak'ta hizmete açtığımız Ticari Elektronik İleti Yönetim Sistemi İYS vatandaşlarımızın büyük ilgisini gördü diye bir yazı yazmış arkadaşlar. Yani bu yapılan bu işlem sayesinde birçok arkadaşımız, birçok insanımız istenmeyen aramalar, SMS veyahut da e-posta. Hani işte telefonu elimize alıyoruz, bir tane reklam geliyor, SMS'i geliyor. Bir reklam SMS'i geliyor, hemen Google'a giriyoruz işte diyor, araştırıyoruz ya 0500, 0850 falan işte bu numara nereden? Ya da işte neye ait, ne yapmamız gerekiyor falan filan. Hemen bir korku, bir tereddüt içinde oluyoruz. Çoğu zaman telefonumuzu engelliyoruz. Ama onlar yine bizi farklı numaralardan yine arıyor arkadaşlar. Bunu da genelde 0850 ile başlar ya da 0212 ile başlar. Ya da artık hiç fark etmiyor. 0542 ya da 0532 falan başlayıp gönderiyorlar. Hem SMS olarak hem bilmem e-posta olarak. Yani illallah ediyor, lanet olsun diyor. İnsanlar bayağı bir sıkılmışlar. Hatta şu da meydana geliyor arkadaşlar. İşin tuhaf tarafı. Bize mesela SMS geliyor. Biz SMS'e tıklıyoruz. O SMS'e tıkladığımızda bizi farklı yerlere yönlendiriyor. Ve nasıl oluyorsa banka hesaplarımıza giriyor. Veyahut da çok önemli yerlerimize, hesaplarımıza giriyor arkadaşlar. Çok önemli hesaplarımıza girerek farklı bilgiler paylaşıyor. Sahtekarlık amacı güderek. Bayağı bir başımızı ağrıttı. Geç kalınmış bir işlemdi ama çok şükür devletimiz bu işe el attı ve çözdü arkadaşlar. Şimdi hemen bu işlem nerede nasıl olacak onu size göstereceğim arkadaşlar. E-Devlet'e giriyoruz. Önce TC'mizi yazıyoruz. Sonra şifremizi yazıyoruz arkadaşlar. Hiçbir yere basmadan şu arama yerine arkadaşlar ticari elektronik. Bakın hemen çıkacak zaten ticari. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu başlık.
Burada karşınıza bu sayfa çıkıyor. Bu alandan ne yapabiliriz diye düşünüyorsunuz. Bakın burada sağ köşede yeni iletişim adresi ekle diyor. Yani bizim bu numaraları, SMS'leri, e-postaları engellememiz için biz buradan başlamamız gerekiyor. Hemen hiç düşünmeden okuyoruz. Telefon numarası mı, e-posta mı? Ben telefon numarası diyorum. Telefon numarasının adı Latif. Telefon numaram yazıyorum. Tabii telefon numarasını yazarken başına sıfır koymuyorsunuz arkadaşlar. Devam diyorum. Şu an bana bir doğrulama kodu gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Onu bekliyorum. Ve doğrulama kodum geldi. 484 467. Şimdi buradan yine aynı arkadaşlar şuraya gidiyoruz. Onayları yönet diyor. Eğer bunu silerseniz arkadaşlar buradan hiçbir şekilde verim alamazsınız. Yani yaptığınız işlemlerin hiçbir hükmü yoktur. Ama olayları yönet diye tıklarsanız burada sizi kim arıyor? Hangi numaraları arıyor? Hangi numaraları size SMS atıyor? Arıyorlar falan filan. Mesela atıyorum bakın. Burada konuşarak öğren diyor. Ben buna ne abone oldum ne de ben bunları aradım. Yani hemen direkt bu olayı bitiriyorum. Bak, bakın. Bu aradığım bu numara, bu şirket bana beni ne arasın ne de mesaj göndersin. İkisini reddediyorum. Geri tekrar oraya gidiyorum arkadaşlar. Farklı işlemleri yapmak için. Meis. Benim Meis'in ne işim olur ya? Meis nedir? Bilmiyorum ki. Ha bak N11'de mesela benim işim oluyor. Sisal şans. Çok tehlikeli. Hiç haberim yok. Örnek. Hemen size şans da bana ne SMS göndersin ne de arasın. Onu da kaydediyorum. Onu da canı cehenneme. Tekrar olayları yönet arkadaşlar. Diğerlerine bakıyorum. Zibuzi'yi reddetmişiz zaten. Turkcell İletişim Merkezi. Ben Turkcell kullanmıyorum ki arkadaş. Ben Turkcell kullanmıyorum ki ya. <laughs> Turkcell'den bana ne mesaj gelsin ne de arasınlar. Onu da aynı şekilde iptal ettim. Geri tekrar olayları yönet.
Evet, Trendyol gelsin. N11 de gelsin. Meis. Meis nedir ya? Bu zamana kadar kafamızı ağrıttılar. Kafamızı şişirdiler ama çok şükür nihayet devletimiz bu konuyu el attı arkadaşlar. Bundan sonra bizim istemediğimiz numaralar bizi arayıp rahatsız edemeyecekler. İstemediğimiz SMS'ler bize gelmeyecek. Buradan teker teker engelleyeceğiz arkadaşlar. Onlar istediğini yapsın, biz de böyle bu şekilde engelleriz arkadaşlar. Herkes rahat etmiş olur yani. Olay bu. Yani E-Devlet üzerinden istenmeyen SMS, sesli arama veyahut da e-postaları buradan bu şekilde engelliyorsunuz arkadaşlar. Ne sizi hiç kimse rahatsız edemiyor yani. Böylece bu olay burada çözülmüş oluyor. Güzel bir olay. Nasıl diyeyim size? İşte bakanlık mesela bu olayı yaptı. Yaptıktan sonra bugüne kadar tam 2 milyonun üzerine vatandaşımız sisteme girerek onaylamış, kontrol etti. Yani 2 milyon vatandaşımız bu işe rağbet gösterdi yani. İşleri yaptı ve her işte memnun yani. Çok güzel bir şey. Çünkü bu gibi olaylar farklı bir sitede olmuş olsaydı, E-Devlet haricinde farklı bir sitede olmuş olsaydı kimse güvenip de bu işi yapmazdı arkadaşlar. Ha, bu E-Devlet'te olması apayrı bir olay yani. Çok büyük bir olay. Ve iyi ki de devletimiz bu konuyu el attı ve bu şekilde vatandaşlarına kolaylık sağlamış oldu. Şimdi isteyen reklam şirketi, isteyen bilmem şans oyunları, isteyen kim olursa olsun, istediği kadar SMS atsın, arasınlar. Al işte, hepsi burada. İstediğimi reddedelim, istediğimi onaylarım arkadaşlar. Olay bu. Mesaj geliyor, bilmem şu şu. İşte şu şirketten şöyle mesaj şey gelmiş. Şu şirkete üye olabilir misiniz? Şu linke tıklayın, işte şu parayı kazanacaksınız, şu telefonu kazanacaksınız. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir olay da yok, öyle bir dünyada yok yani. Dediğim gibi arkadaşlar, bugün ben size E-Devlet üzerinden istemediğiniz sesli aramaları, mesajları ve e-postaları nasıl engellersiniz en güvenli şekilde onu göstermiş oldum. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.